Arkadaşlar bugün Roblox'ta Doors oynuyorum ve Doors'ta oyunu bitirmeye yine çalışacağım. Veya bitiremem ama kütüphaneye kadar gelirim. Önceden video kaydını almadığım bir oynadığım zaman bu oyunu bitirmiştim ama video kaydını almamış. Video kaydetseydim mükemmel bir video izleyeceksiniz. Kaç dakika? otuz dakika falan. Güzeldi o video. Neyse. Neyse, Allah Allah kabul etsin. Ve şimdi yeni yeni bir şey, yeni yere giriyoruz hızlıca. Pat! Evet, bekliyoruz. <clears throat> Arkadaşlar başladık. Şimdi vitamin mi, el feneri mi? Vitamin gün. Allah, dört T L'm kaldı. Açın kapıyı. Hemen aldır aldır koşan ben. Allah, sıkıştık. Kaka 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 kaka. Al anahtarı, geç geç, speedrun değil. Ama hızlı bir şekilde bitirmem lazım. Yok, hiçbir şey yok. Yürü yürü. Yürü yürü. Anahtarı al, tut, aç. Aç kapıyı, geç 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 geç. Hop, al parayı. Yürü. This dört beş. Al. Ne, nasıl? Az önce altıya girmem gerekmiyor muydu? beşe girdim ya. Ya burada yok. Burada da yok. O zaman buradaymış. Dönüyor.
Oha! Arkadaşlar az önce bir şey oldu. Ekrana bakarken bir an kapının önünde gözlerim belirdi. Hiç başka hiçbir tarafım değil. Sadece gözüm böyle. Bir baktım, oha, gözler beni izliyor. Kesin bir yerde rush gelecek ama. Neyse hayırlısı. Rush geliyor. Rush geliyor. Evet. Rush'ın geldiğini ta üç kapı arkasından hissettim. Bak rush geliyor dedim. Dikkat dedim. Geldi. Hızlı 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 son ikiye bakmam lazım. Yine ilk ikiye bakmamışım, ilk bire bakmışım. Arkadaşlar bu arada ben bir şey unuttum bakın. Bu arada like atabildiğiniz kadar like atın. Atabildiğiniz kadar. Like atın inşallah Lamborghini'si, Ferrari'si, Bugatti'si on milyon dolara olsun. Amin. Oha, boom. Çat pat. Bu ne lan? Kaç? on yedinci odadayız daha. Seeker oda ne alaka? Neyse. Şu kapıyı açınca acaba rush gelecek mi?
Allah. Geldik buraya. Araç geliyor sandım ya. Rüp diye ses yükseldi bir anda. iki yirmi üç açarız. Sonra da yirmi dörde. Ve mumu da alırız. Ne bereketli geçti be. Hadi C iki gözler gelsin. Hadi hadi. O zaman rush gelmiyor. Aha geliyor rush. Evet C iki gözler geldi. Tamam rush gelmeyecek artık bir daha. Rush gelirse zaten bittik. Seek selam, ne bakıyorsun brothers? Hayda ne işim var çayda? Anahtara bak. Maymuncuk çıktı buradan da. Dur. Bayağı bereketli geçti. Aş aşağı bakın. beş stok doldurmuşuz. Kaçtı? Ah, kaç kaç kaç. otuz. otuz bire giriş yaptım. Hiçbir şey göremiyorum. Aa, burada yok. Allah çabuk. Koş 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 koş. Durana kadar, durana kadar. otuz iki ve Seek geliyor arkadaşlar. Seek geliyor arkadaşlar. Boom. Mesela ben öldüm. Her Seek'le karşılaştığımda böyle oluyor ya.
Bir tane tut. İç şunu. Sağ. Evet. Sol. Taksi gözlerim gitti. Sol. Bir daha iç. Geç, ay yandım. Seek hadi bay bay. Daha yaklaşamamış bile bana. Geçtik arkadaşlar. Seek'i de geçtik. Çakmağın gazı niye bitti? Ha. otuz dokuz kırk. Arkadaşlar bunu da başardım ya. Sizden on bin like. Gelmez istesem. Yapsam bile gelmez. Hadi. Belki siz full ekran izliyorsunuz da ben hem challenge yapıyorum hem doğrusu bitirmeye çalışıyorum. Çünkü ben şu an şey ekran izliyorum. Siyah ekran. Şimdi kırk kırk bir olması gerekiyor. Veya kırk iki. kırk dört buraya girmeyeceğiz. Belki buraya gireceğiz. Para para para. Peri peri peri. Para para peri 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 peri. Para. Abi bana bir bir tane Snickers, bir tane Bounty, bir tane Doritos çubuk. Thank you. <laughs> Şimdi nereye gideceğiz? Maymuncukla açsa mıydım ya? kırk beş tamam, kırk dörde gidiyoruz. Da maymuncuk kullanmaya gerek yok.
Maymuncuk zor iş abi. Şimdi o şeyleri tutturmaya çalışacağım. Yok. Abi. Bana. Enektarlar nerede enektarlar? Bana enektar verin. Buradaysa bayılırım. Bayılıyorum. Aha burada. Enektar arıyordum da burada mı? Enektar, enektar, enektar. Bak yüzde bir milyon ihtimalle burası değil. Evet burası değil. Ama yüzde nerede lan? Heh. Ama yüzde yüz ihtimalle burada. Deneyelim. Evet burada. Açılsana be kapı. üç yüz otuz beş ve kırk beş kütüphaneye geleceğiz. Az kaldı. Like'ları bekliyorum arkadaşlar. Like'ları bombalayın, bombalayın. Abone de. İyi. De anahtar nerede? O enektar mı? O enektar değil mi? kırk yedi ve kırk sekiz ve ondan sonra kırk dokuz ve ondan sonra kütüphane. Ice ice ice. Allah sesi duyuyoruz mu arkadaşlar? Bu ses ne demek sizce? Hiçbir şey yok. Şuralara bakalım. Abi jumpscare yedik, iyi mi? Evet ben buradan gideceğim.
Gidemiyorum ya. Niye? Allahu Ekber. elli. Geldi figürümüz. Ne bakıyorum birader? Eğilmeyi bırakma. Alayım ben şunu. dört. Şurada. Nerede Allah? Ses geliyor. Abi vallahi ben bir şey yapmadım. Abi ses attı. O neydi lan? Abi, abi, abi. Buldum mu hepsini? Daha sağ tarafa hiç uğramadık ki. Bu ne? Heh, kağıt. Yo, kitapmış ya, ben kağıt sandım. Abi ses attı. Abi. Abi git. Oh, oh. Bitti galiba. Arkadaşlar size bir şey soracağım. Geliyor. Bir ayağa kalksam şu an öldürdü beni. Ben şuraya bir... Abi hiçbir şey yok. Ben sadece şuraya geçip şurada bir şey arayacaktım da. Abi ben şunu alayım. Ne aldım değil mi? İki. İki var. İki, dört, beş, dört, beş, iki, dört, beş, beş yok. Bir tane daha bulacağız.
Ya bulmamıza gerek yok. Abi sen oradan bir kaçıl. Heh, kaçıl oradan. Aha burası da kapalı. Aha gelme abi. Abi bak şunu görüyor musun? Bunu sana sokarım. Gelme. Montelerim sana bunu. Ama abi abi dur. Abi please man. Ama abi dur. Abi ama dur. Abi. Yürü abi. Abi özür. Abi çok özür dilerim. Bir daha sana karışmayacağım abi. Thank you. Thank you abi. İki. İki. Sonra neydi? Şeye bakmadım. Şeye bakmadım. Çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Allah. Geliyor. İki. Üç. Dört. Beş. Sıfır. Hayır. Ya yine atladım. Neydi? Sıfır dört dört beş iki. Gelme. Bir şey diyeceğim. Ben bunu sıralamam lazım ve bir tane daha lazım. Ya bu, bu niye figür bana doğru geliyor sürekli ya? Arkadaşlar şu an ayağa kalksam bitti var ya. Vallahi bitti. Şöyle ufacık bir yere yürüsem geliyor, Allah belanı versin geliyor. Kapat kapat. Benim bir tane daha kitap bulmam lazım ve nerede olduğunu hiç bilmiyorum. Geliyor. Ya figürün diyorsun en zor şeyi ya. Uf, kafam ağrıdı zaten şurada durmaktan. Kaçamam.
Nerede şu kitap? Nerede? Aha. Ya dolapmış ya. Neredesin kitap? Arkadaşlar şu an like'ları bombalayın çünkü kütüphaneye geldim. Gel be. Thank you. Geliyor. Ama bu sefer çok kaşındım. Çok kaşındım. Çok kaşındım. Çok kaşındım. Acayip kaşındım. Acayip kaşındım. Arkamda mısın abi? Ya nerede bu? Beş yok. Ben buralara baktım mı? E bir beş yok. Aa, arkadaşlar çok yorucu. yirmi iki dakika olmuş video. Hala bulamadım ya. Abi. Abi çok kaşındım. Hayır. Figür. Ama arkadaşlar ben kazandım mı kazandım. Bana like'ları bombalayın bombalayın gönderin. Ya keşke Robux'um olsaydı ya. Of ya. Yeniden canlanmak da istemiyorum. Neyse arkadaşlar bugünlük videom bu kadardı. Siz like'ları bombalayın çünkü geldim. O zaman Panter.